Merhaba çocuklar. Size bugün her güne yeni bir masal kitabından bir masal okumak istiyorum. Dostluğun Gücü. Bir gün ördeklerin bol olduğu bir göl kenarına tuzak kuran bir avcı bir kenarda uzanıp ördek yakalayana kadar uyumaya karar vermiş. Uyandığında en azından bir ördek yakalamış olmayı umuyormuş. O sırada da ördeklerin kralı olan Miku, göl civarında her şey yolunda mı diye bakmak için sabah yürüyüşü yapıyormuş. Daha, daha ne olduğunu anlayamadan kendini bir tuzağın içinde bulmuş. Çaresizlik içinde bağıran Miku'yu duyan olmamış. "İmdat, tuzağa yakalandım, yardım edin" diye son bir kez daha bağırmış ama bir şey değişmemiş. Miku etrafına bakınmış ama kimseyi görememiş ve korku içinde beklemeye başlamış. O sırada Kral Miku'nun en yakın arkadaşı ve en aynı zamanda yardımcısı olan Minu, Miku'nun uzun süredir ortalıkta olmadığını fark edip meraklanmış. Hemen onu aramaya koyulmuş. Çok geçmeden de tuzağın olduğu yere gelmiş. Arkadaşını tuzağın içinde gören Minu vakit kaybetmeden Miku'nun yanına koşmuş. Gagasıyla tuzağı açmaya çalışsa da bir türlü başaramamış. İyice ümitsizliğe kapılan Miku, "Minu, beni bırak, kendi canını kurtar. Avcı gelirse seni de öldürecek" demiş. Ama Minu'nun arkadaşını bırakmaya hiç niyeti yokmuş. "Seni yalnız bırakmayacağım dostum. Senden başka arkadaşım yok. O yüzden sonuna kadar burada yanında kalacağım." Bu sırada tuzağına doğru yürüyen avcı iki ördeğin konuşmasını duyup çok etkilenmiş. "Ben böyle büyük bir dostluk görmedim. Bu iki dostu ayırmam büyük kötülük olur" deyip Miku'yu serbest bırakmış.